Tuvalet muvalet bir şeyler var.
KUZKA'mızın desteklemiş olduğu projemizde otuz adet konteyner tarım işçilerinin refah seviyesini yükseltilip daha iyi şartlar altında Çankırı'daki tarım ve gündelik işler yapılması hususunda yardımcı olmak üzere konteynerlarımızı ve bir adet de yedi bölümden oluşan V C konteynerimizle hizmet vermekteyiz. Burada düşünülen amaç Çankırı'da e, özellikle bu Kızılırmak Havzamız bölgesinde yaklaşık yıl içerisinde üç defa tarım işi yapılabiliyor. Birincisi ekin, iki kavun üretimi, üçüncü etapta da pirinç hasadını. Şu an pirinç hasadına başlanmak üzere. Biz de ailelerin yaşam standartlarını en azından çadırda değil de konteynerde yaşatabilme imkanı sağlayacağız. Aynı zamanda projemiz içerisinde etrafı komple tel örgü içerisine alıp yaşam alanını tel örgü içerisinde bulunduracağız. Giriş kapılarında ateş ölçerle Covid'le mücadelede her bir e, tarladan gelen mevsimlik işçimizin ateşi ölçülecek. Alana o şekilde alacak. Gerekli dezenfektan işlemlerini yapacağız. Dezenfektan pompalarımız var beş adet. Onlarla her giriş çıkışlarda dezenfektan sağlanacak ki saha içerisinde Covid on dokuzla alakalı mücadelemizde bize destek sağlayacak. Her bir konteynerimiz içerisinde <clears throat> yaklaşık bir aileye dört adet olmak üzere yüz yirmi adet el pompalı dezenfektanlar verdik. Aynı zamanda Türk Kızılay'ın insani yardım kuruluşu olarak yapmış olduğumuz hizmetlerden içerisinde bulunan ranza, ranza üstünde kullanılan yatakları, nevresimleri, yastıkları, aynı zamanda mutfak kiti, hijyen seti ve gıda kolisi olmak üzere her konteynerde yaşayan ailelere birer tane teslim edilecektir. Projenin genel amacında da doğudan gelen hemşerilerimizin yaşam standartları ve buralarda mağdur kaldıkları biraz ötekilenme ruhunu sahip çıkarak konteynerde yaşam standartlarını yükseltmek istiyoruz. Temel çıkış noktasında geçen sene Çankırı'da yaşamış olduğumuz bir afetten sonra sel baskınında hemşehrilerimizin doğudan gelen, yani tarımsal işçilerin çok zor şartlar altında biz e, tekrar çadıra yerleştirdik. Altlarından sel, üstlerinden yel hiç eksik olmadı bu bölgede. Dedik ki biz bunu nasıl engelleyebiliriz? Daha sonra KUZKA ile yaptığımız müracaatımızda projemiz onaylandı. Sonra da burada e, bu hizmete başladık. Çok şükür bugün de iyi işlerini teslimini yapıyoruz. Bizim bildiğimiz şu an yok. Bu bölgede yok en azından. Doğuda afatlan ve deprem bölgelerinde yapılıyor ama ilk defa tarımda yapıldığını biliyorum.
Yani ilk projeler.
İlk proje KUZKA'da bu efendim. Çankırı için yaklaşık yüz yirmi konteynere ihtiyacı olduğunu hesaplıyoruz bu bölgeler için. yüz ve üstü yaptığımızda yüz yüz elli arasındaki rakamlarda Çankırı'nın ihtiyacı karşılanacaktır.
Bayağı bir sondaj yapılacak. Şuraya depoyu kuracağız. Şu depo var ya.
Hemen iki yatağını hazırlayalım.
Depodan oraya çıkaracağız. Sondajdan oraya basacağız. Çekten de buradaki şeylere kendi cazibesiyle
Projemiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Covid on dokuz pandemisi çıktıktan sonra e, başlattığı Covid on dokuz e, ile mücadele ve dayanıklılık programı kapsamında e, yapılan bir proje. E, Bakan, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın öncülüğünde ve kalkınma ajanslarımız eliyle yürütülen bir program. E, bu program kapsamında biz Kuzey Anadolu Kalkınma Ajansı olarak e, proje yararlanıcımız e, Çankırı İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ile e, bu projeyi başlattık. E, burada <clears throat> mevsimlik tarım işçilerini hem e, Covid on dokuz pandemisinin e, zararlı etkilerinden korumak için daha e, hijyenik ve sağlıklı bir çalışma ortamı e, onlara sağlayabilmek için e, hem de e, onların buradaki yaşam standartlarını artırabilmek için e, bu projeyi hayata geçirdik ve uyguladık. E, burada çok daha hani ilkel diyebileceğimiz şartlarda yaşıyorlardı aslında. Çadırlarda veya işte minibüs arkalarında. Dolayısıyla hani e, bu özellikle pandemi döneminde bu da çok sağlıksız bir e, durum ortaya çıkaracaktı. Şu an burada otuz e, civarı bir konteynerimiz var. Konteyner iş, işleri oldukça geniş. E, her türlü ihtiyaçlarını içlerinde bulabileceği, e, çalışanların, e, tarım işçilerinin bulabileceği şekilde e, dizayn edildi. Pandemiye yönelik olarak da e, her türlü dezenfektan işlemleri yapılacak, koruyucu önlemleri alınacak. Bu sayede e, hem dediğim gibi e, pandemiye karşı e, yönelik hem de e, yaşam şartlarını iyileştirmeye yönelik olarak bir önlem almış olacağız. E, Çankırı'mıza, e, mevsimlik işçilerimize ve bölgemize, T R seksen iki bölgesine ve dolayısıyla ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum ben.
Her bir konteynerde el dezenfektanı oluyoruz.